Ali abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun, siz de iyisiniz.
İyiyim abicim. Şimdi bugün Ali abiyle beraberiz çünkü dün akşam iş yerine uğradığım zaman birkaç fotoğraf ve birkaç belge gösterdi bana. Bu belgeler o kadar ilginç ki şimdi biraz fragman yapacağız Ali abiyle. Ondan sonra da ben e, İbrahim'le beraber bunları tek tek değerlendireceğim. Çünkü bu iki belge aslında beş tane A dörtten ibaret olan bu iki belge, e, değil mi abi? beş tane A dört var orada.
Evet.
E, iki konudaki belge bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yazılmış. Biga'nın sinema ve spor geçmişiyle ilgili bildiklerimizi oldukça değiştirecek nitelikte. O yüzden Ali abi bunları nereden buldu? E, bugüne kadar nasıl sakladı? Fazlası vardı da yok mu oldu? <laughs> Bunları bir konuşalım bakalım Ali abi. Nedir bunlar Ali abi?
Vallahi bunları şimdi ben de yani tam hatırlayamıyorum. Ya şeyden aldım. Eski Gümüşçay e, Nahiye Müdürü Hasan Kalmaz'dan aldım.
Hasan Kalmaz.
Çektim onları bir yerde. Ya da bir yerde kasayı kurcalarken benim elime düştü. Yani babam, e tabi babamdan kalma şeyleri toparlarken ederken kasaların içinde bir takım bazı şeyler çıktı.
Sizin kasada.
Bir, bir ihtimalle oradan çıkmış olabilir.
Şimdi ben akşam sen bana bunları gösterdikten sonra fotoğraf çekmeme izin verdikten sonra fotoğraflarını çektim, okudum tamamını.
Evet.
Ee, birinci belge sorulardan ibaret olan Biga spor tarihiyle ilgili sorulardan ibaret.
Sorular sorulmuş ve cevap vermiş. Cevap veren kim?
Evet.
İkizler.
Evet, sorular soran kaymakam da diyor ki Sinekçi Nahiye Müdürü Hasan Kalmaz'a bir kitap hazırlatacağız. Neticede bu kitapla ilgili şu konulardaki bilgiye ihtiyacımız var. Bildiğiniz kadarıyla cevap verin diyor. Demek ki bu Hasan Kalmaz'dan da gelmiş olabilir.
Ha, büyük ihtimal.
Evet.
Büyük ihtimal.
Hasan Kalmaz'ın bir çalışması vardı da yarım kaldı galiba. Ben öyle hatırlıyorum. Sen öyle demiştin bana.
Maalesef e, Şükrü Kemerli'nin belediye başkanlığı zamanında Hasan Kalmaz geldi, Biga tarihiyle ilgili bir kitap yazayım dedi. Ben meclis üyesiydim ben de o zaman. E, ben alakadar oldum. E, her türlü araştırmaya açık bir olaydı. Girdi belediye, her şeyleri araştırdı. Evrakları, şunları bunları. Fakat belli bir yere geldikten sonra e, onları da biz de Ersin'le ikimiz de derlemeye çalışıyorduk. Matbaacı Ersin'le beraber. Belli bir yere geldikten sonra belediyeden şöyle bir uyarı geldi. Belediye olarak biz bu kitabı bastıramayız dediler.
Kaç yılıydı bu?
iki bin.
Peki bir açıklama yaptılar mı?
Hayır, onu konuşuldu. Ondan sonra da bıraktı Hasan Kalmaz.
Yani neden basamazlarmış?
Belediye onu basıp yayınlayamıyormuş. Basıp dağıtamıyormuş. Yani Hasan Kalmaz belediye basacak o kitabı diye uğraştı. Yani belediyenin basması lazım dedi.
Tamam.
Aynı şey Engin Gürsu da zaten şu bu devrede çekiyor aynı zorlukları.
Öyle mi?
Belediye direkt buna bir, bir, bir para veremiyor. Öyle bir pozisyon var yani.
Enteresan.
Evet, evet.
Ama ba- başka belediyeler basıyor ama herhalde onlar şirket kurup mu basıyor?
Onu, onu bilemiyorum. Onu bilemiyorum. İkisinde de aynı şey oldu yani.
Şükrü Kemer'le seksen dokuzda gelmişti.
Evet.
iki bin dörde kadar mı yaptı?
Evet.
Tamam. Bu dönemde e, bu gerçekleşmedi ama şu anda bak elinde olan, önünde olan o fotokopilerdeki tarih bin dokuz yüz yetmiş yedi. Yani aslında bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında da Hasan Kalmaz'a böyle bir görev verilmiş.
İşte Hasan Kalmaz demek ki o görevi devam ettiriyormuş. Evet, doğru.
Onu, onu bitirmeye çalışıyor adam.
Evet, evet, evet.
Yani o zaman
Elinde bazı belgeler var onun da tamamlamak, tamamlayıp bugüne kadar getir, o güne kadar getirmek istemişti yani.
anladım. Maalesef olmadı yani.
Olmadı.
Hay Allah ya.
Kızlarında bulabilir miyiz onu bilmiyorum.
İşte bir sormak lazım.
Bu videoyu izleyip de kızlarınla ilinti kurdurabilirler mi bazı arkadaşlar?
Allah inşallah. Çünkü e, şu beş tane belgeye bakarak şunu söyleyebilirim. Bu beş tane de bu bilgiler varsa kim bilir daha ne bilgiler var orada. Çünkü biz iki bin on altı yılında, on yedi yılında e, Biga'da biraz yaşı geçkin olan ihtiyarlarla görüştüğümüz zaman hep bin dokuz yüz otuzlu yıllarda mesela sinema başladı deniyordu.
Kesin.
Burada çok net bir şekilde yazmış. Seyyar Lale Sineması. Lale Sineması meşhur, İstanbul'un Lale Sineması.
Evet.
Biga'ya gelmiş, bin dokuz yüz on yedi yılında sinema kurmuş.
Evet.
Yani ne kadar geriye gidiyor. Bir net bir bilgi alabiliyoruz. Şu kadarcık küçücük bir belgeden bile. Buradaki e, ayrıntıları tek tek biz zaten yapacağız İbrahim'le beraber. E, anlatacağız. İşte bin dokuz yüz yirmi yılında Altın Hançer adıyla Biga İdman Yurdu oluyor sonra adı. Bir futbol kulübü kuruyorlar ama ilk top mesela yamuk beyzbol topu.
Evet. Evet.
Onlar falan çok ilginç ayrıntılar.
Evet. Çok çok ilginç o.
Evet, bunları inşallah yapacağız. İlk sinemanın nerede kurulduğu, Türk Ocağı'nın nerede olduğu, sonra o sinemanın yanması, yandıktan sonra tekrar kurulması gibi bütün mevzuları rahmetli Ali, şey Ali diyorum, Recep İkiz tek tek anlatmış, çok da iyi yapmış.
Çok çok güzel anlatmış.
Evet, üstelik İkizler Antetli güzel bir kağıda yazmış. İkiz film, İkizler film.
Yeşilçam'da büroları vardı.
Evet evet. Yeşilçam sokakta.
Evet.
Orada tanıyorlar onu zaten. Hala orada çok, çok eskiler biliyor. Konuşmuştum ben. E, peki bu belgeler dışında sende bir şeyler var mıydı? O hani Ersin Çuhacı ile beraber yapıyorum dediğin.
Onlara mutlaka olması lazım elimde ama atılmadıysa bir yerlerde ulaşmam lazım, araştırıyorum. Yani evi, dükkanları falan değiştirirken bir yerlerde kaldı. Nerede kaldığını bilmiyorum ama şimdi şu on beş gündür çok <laughs> araştırıyorum. Her tarafı arıyorum yani. Bütün dük- dükkandaki dolapları da aradım.
Ali abi. Aman abi aman.
Şeyleri de aradım.
Ara ara olabildiğince, çünkü bunlar gerçekten bu kadarcık bir belgeden bile ne kadar çok şey öğreniyoruz.
Evet.
Sen de Biga tarihine karınca kararınca zaten bize çok yardımcı oluyorsun.
Estağfurullah.
Bununla da çok e, büyük bir katkıda bulundun. İnşallah diğerlerinde bulursan biz de onu kitaplaştırırız. Hasan Kalmaz adına kitaplaştırırız. Yeter ki onlar bulunsun.
Evet.
Hasan Kalmaz'ın da e, tanıdıkları ailesinin mensupları varsa onlara da sesleniyorum. Hasan Kalmaz'ın yazmış olduğu bu kitabı biz e, edite edip Hasan Kalmaz adıyla basmak istiyoruz. İnşallah başarırız. Bulursak o belgeleri çok iyi olur.
İnşallah.